Merhaba sevgili 10. sınıflar. Bugün kamp videonuzun üçüncüsüyle, üreteç videosuyla karşınızdayım. Bu videoda üreteçlerin seri bağlanmasını, paralel bağlanmasını ve tükenme süresini konuşacağız ve bunlarla alakalı bolca örnek yapacağız. Ders bitiminde videonun hemen altına konu anlatım PDF dosyasını ekleyeceğim arkadaşlar. Bir de bununla alakalı bir test kadar ödev testi hazırladım. Yine onun da linkini koyacağım. Oradan tekrar etmek amaçlı soru çözümü yapabilirsiniz. Hemen videoyu uzatmamak adına soru çözümüne, yani konu anlatım ve soru çözümüne başlayalım. İlk önce üreteç nedir ondan bahsedelim. Hatırlarsanız elektriğin ilk videosunda biz şey demiştik. Yükleri harekete zorlayabilen bir potansiyel farka ihtiyacımız var. İşte bu potansiyel farka biz üreteç diyoruz. Yani devrede serbest halde bulunan, tabii bir iletken için bahsediyoruz. Serbest halde bulunan yüklerin hareketini sağlayan devre elemanına üreteç diyoruz. Genelde bunları biz pil ve batarya olarak kullanıyoruz. Doğru akım devresi oluşturduğumuz için. Bunların da kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürdüğümüzü söyleyebiliriz arkadaşlar. Buraya da pil yazdık. Devrede bunun sembolü burada görmüş olduğunuz gibi bir uzun çubuk bir kısa çubuk şeklinde gösterilir. Uzun çubuk artıdır, kısa çubuk eksidir ve önceki videolardan da biliyorsunuz ki akım artıdan eksiye doğru ilerlemiş olur arkadaşlar. Şimdi burada üreteçlerin bağlanmasını ne amaçla başlık altında gösteriyoruz? Arkadaşlar iki amacımız var. Ya maksimum akım elde edeceğiz ya da daha uzun süre çalışmayı hedefleyeceğiz. Mesela ben evdeki televizyonun kumandasının pilini en son ne zaman değiştirdim hatırlamıyorum. Bu demek ki uzun çalışma üzerine kurulu bir sistem. Ama yine evde bulunan çocuk oyuncaklarına bir takım pil taktıktan sonra aynı gün içinde o pilleri değiştirmem gerekebiliyor. Mesela uzaktan kumandalı bir araba için düşünebilirsiniz. Bu nedenle orada da demek ki hedeflenen şey maksimum akım. Peki biz bunları nasıl bağlarsak bunu hedefleyebiliyoruz? Birincisi seri bağlı üreteçler. Arkadaşlar buradaki üreteçlerin ardışık, yani arka arkaya geldiğini göreceksiniz. Bunun iki tane bağlama şekli var. Burada gördüğünüz gibi düz, burada görmüş olduğunuz gibi ters bağlama. Ne demek düz bağlama? Bunda zıt kutuplar yan yana gelir arkadaşlar. Zıt kutuplar yan yana gelecektir. Nasıl yani? Mesela baktığınızda buradaki eksinin yanına buradaki artı, buradaki eksinin yanına buradaki artı gelmiş. Doğal olarak bu K ve L noktaları arasındaki potansiyel fark V1 artı V2 artı V3 şeklinde yazılmış olacak. Peki ya Ters bağlamada bunu nasıl göstereceğiz? Arkadaşlarım burada da aynı kutupların yan yana gelmiş olmasını hedefliyoruz. Ters bağlama olması için aynı kutuplar yan yana gelir. Bu durumda da eğer pilleriniz özdeşse devrede bir akım oluşmaz. Ama pillerinizden biri daha büyükse diğerini yeneceği için akım oluşacaktır. Ve yine burada KL arasındaki eş değeri bulmak istiyorsak V1'den V2'yi çıkartacağız. Hangi şartta? Eğer V1 V2'den büyükse. Ama hangisinin daha büyük olduğunu bilmiyorsanız o zaman mutlak değere almanız gerekir. Peki bu durumda ben Ohm yasasını nasıl kullanacağım? Yani devreden geçen akımı nasıl hesaplayacağım diye merak ediyorsanız o zaman da yapmanız gereken şey şu. KL'yi R'ye bölerseniz sevgili arkadaşlarım burada da devreden geçen yani buradan ya da buradan çıkan I akımını hesaplamış olursunuz. Şimdi geçtik bir örnek soruya. Bakın burada iki tane pil görüyorsunuz. Birincisi 16, diğeri 10 volt olmak üzere. Burada bu durumda şunu yapmanız lazım bizim. Eğer siz buradaki artı ucundan çıktıysanız, bakın direncin üzerinden geçtim ve yine artıya denk geldim. Yani ne olduğunu gördüm? Aynı kutupların yan yana geldiğini gördüm. Aynı kutuplar yan yana geldi. Ne demek bu? O zaman bunlar ters bağlanmış demek. Ters bağlı olduğunda ne yapıyorduk sevgili arkadaşlarım? Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk. Yani 16'dan 10'u çıkartırsak elimizde 6 voltluk bir gerilim kalacak eşdeğer. Bu durumda ben akımı sorduğu için bana KL arasındaki potansiyelin R'ye bölünmesi şeklinde yukarıda yazmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bizim bu noktalar arasındaki potansiyel farkımız 6 volt, R'miz 2 ohm. Bu durumda pilden çıkan akımımız 3 amper olmalı. Bir sonrakine geçtik. Yine burada da bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Artıdan çıktım. Nereye geldim? Eksiye geldim. Yani burada da neler var? Zıt kutuplar yan yana gelmiş. O zaman yapmamız gereken şey bunların düz bağlı olduğunu düşünmek. Düz bağlıysa o zaman eşdeğer potansiyeli bulurken şöyle diyelim, V eş eşittir. Bunları toplamamız gerekecek. Yani 19 ile 9'u topladık. Bunların toplamından 28 voltluk bir gerilim elde ettik. Peki bize neyi sormuş? Akımı sormuş. Akımı bulmak için I eşittir V eş bölü R eş yapmamız lazım. Eşdeğer potansiyelimiz 28 volt çıktı. Eşdeğer direncimiz, bakın burada 3 var, burada 4 var. Bunlar da birbirine seri, gördüğünüz gibi paralellik yok. Bu da o zaman 7 oldu. 28'i 7'ye böldüğünüzde de 4 amperlik bir akım değeri çıkmış oldu.
Peki paralel bağlıda, bu arada şunu söylemeyi unuttuk, onu da söyleyelim. Düz bağlıda demek ki hedeflenen neymiş? Akımın maksimum olmasıymış. Peki paralel bağlama nasıl? Paralel bağlamada da şöyle oluyor sevgili arkadaşlarım. Dirençlerde konuşmuştuk. Aynı noktalar arasına aynı gerilimler bağlanıyor. Bunun dışındakiler sizin müfredatınızın dışında. Bu nedenle siz burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane pil bağlarsanız, bu 3 tane pili bağladıktan sonra eşdeğeri yazmak için bunlardan birini almanız yeterli. Yani V1, V2, V3 neyse bunlardan birini alırsınız. Yani V1'i mesela R'ye bölersiniz. O zaman çıkan akımı hesaplamış olursunuz. Peki bu durumda siz tabi I1'i bulmuş oldunuz. Üçünde de aynı akım geçtiği için arkadaşlarım o zaman I1 artı I2 artı I3 şeklinde yazıp bunları topladığınızda devrenin ana kolundan, yani direncin üzerinden geçen akımı bulmuş olursunuz. Tabi akla şöyle bir soru geliyor. Hoca peki neden biz madem öyle de 3 tane pili paralel bağladık? Yani niye tek bir pil kullanmadık da 3 pil kullandık diye düşünüyorsanız burada da amacımız, paralel bağlamadaki amacımız daha uzun süre çalışmasıdır arkadaşlar. Hedeflediğimiz bu. O yüzden mesela benim kumandamdaki piller paralel bağlı demek ki. Ama çocukların oyuncaklarındaki piller demek ki seri bağlı ki daha fazla akım istiyor ve daha çabuk tükeniyor. Bu arada bunları da konu olarak işleyeceğiz biraz sonra. Önce şuraya bir bakalım. Arkadaşlarım şuraya baktığınızda paralel iki tane pil görüyorsunuz. İkisi de 20 volt. Yapmanız gereken bunlardan birini almak. Bunun burası artı, burası eksi. Şöyle artı eksi. Peki hemen onun yanında da bir tane artı eksi 10 var. Değil mi? Şöyle. Yani bunların zıt kutupları yan yana gelmiş. O zaman eşdeğer potansiyelimiz buradan 30 volt oldu. Peki ne sormuş size? Akım sormuş. Akım dediğimiz şey V eş bölü R'dir. Burada bir tane direnç var. Bu durumda 30'u 15'e bölersek 2 amperlik bir değer bulacağız. Buradan da çıkan sonuç bu. Bir sonraki sorudayız. Bu da şöyle 4 ohmluk direnç varmış burada. Buradan 2 amper çıkıyormuş. O zaman buradan da 2 amper çıkıyor. Doğal olarak buradan 4 amper geliyor. Yani buradan 4 amper geçiyor demektir. O zaman ben buraya bir tane voltmetre bağlasam şöyle. Bu voltmetrenin gösterdiği değer I çarpı R olduğu için 4 çarpı 4'ten 16 volt okuyacağız pili. Demek ki ben buradaki pilin değerine 16 volt dersem bu da 16 volt olmalı ki aşağıdaki gerilimde 16 voltu vermiş olsun. Yani pillerin gerilimleri kaçar volttur dediği için cevabımızın 16 volt olmasını bekleriz.
Bir başka soru yine EBA testlerinden alındı. Arkadaşlarım baktığınızda buraya bunlar toplam olarak düz bağlı ve seri. Doğal olarak bizim voltmetremizin gösterdiği değer E1 artı E2 kadar. Yani 30 artı 10'dan 40 kadarlık bir eşdeğer potansiyelim var. Peki burayı eşdeğer dirençte hesaplamıştık hatırlarsanız. 12 ile 4, izlemeyenler için söyleyeyim kısaca. 1 bölü 12, 1 bölü 4, 1 bölü R eş yazıyorsunuz arkadaşlar. Buranın eşdeğeri 3 ohm çıkıyor. Peki bu 3 ohm şuradaki 7 ohm'a şöyle gördüğünüz gibi seri değil mi? Yani devrenin eşdeğer direnci ne oldu bu durumda? 10 ohm oldu. Çünkü 3 ile 7'nin toplamı 10 yapıyor. Bu durumda akımı sorarsa bize V eşittir I çarpı R eş yaptım. Tabi burası da eş olacak. Burası 40, burası I, burası 10. Buradan I ne geldi sevgili arkadaşlarım? Bakıyorum. Evet, her tarafı 10'a bölersek 4 amper geldi. Peki burası 4 amperse, pardon arkadaşlar buradaki 7 ohm'dan dolayı burası 40 olmaz. Burayı düzeltelim. Burası 4 amperse buradan çıktı 4 amperimiz. Doğal olarak buradan 1 ampere 3 amper olarak geçmesi lazım ki bunlar eşitlensin. Voltmetre şu nokta ile şu nokta arasını ölçtüğü için 3 çarpı 4 ya da 1 çarpı 12 eşittir. Bu da 12 volt demektir. Buradan da voltmetrenin gösterdiği değeri hesaplamış oluruz. Bir başka soru yine EBA kazanımlarından alındı. Birçok soru öyle arkadaşlar. Diyor ki şekil 1'deki ampermetre 3 amper gösteriyormuş. Burası 3 amper gösteriyor. Burası 3 amper gösteriyorsa 6 ile çarparsak buradan demek ki V eşittir 3 çarpı 6'dan 18 olacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi burası 18 ise iki tane seri bağlı düz pil varsa bunların değerleri 9 volt demektir. O zaman burada 3 tane 9 bağladık. Aşağıda da öyle 3 tane 9 bağladık. Burada da bir tane daha 9 bağladık onlara seri olarak. Şimdi bu iki kol birbirine paralel. Kollar seri ve düz bağlı. Yani aslında bu şöyle oldu. Burada 27 volt var. Burada 27 volt var. Bunlar paralel. Ve burada da arkadaşlarım bir tane 9 volt var. Şöyle bir devre aslında bu. Ne yapmanız lazım? Bu 27'lerden bir tanesini aldınız. 27 dediniz. Şimdi şuna bakacağız. Bunun artısı bunun neresine denk geldi? Eksisine. Yani bu buraya düz bağlıymış. O zaman artı 9 ekledik. 36 volt oldu. Peki gerilimin eşdeğeri 36 voltsa devreden geçen akım eşdeğer potansiyelin dirence bölünmesiyle bulunuyordu. 36'yı 6'ya böldünüz. Buradan da I 6 amper çıktı. Yani buradaki ampermetrenin gösterdiği değerinde 6 amper olmasını bekliyoruz.
Evet, bir başka soru. Sevgili arkadaşlarım, şimdi buraya bakınca da soru çok basit görünüyor aslında böyle görünüşte ama karmaşık gelebilir. O yüzden bence şöyle yapalım. Buralara harf verelim. Harflendirerek bir de pilli devre çizelim sizinle. Buralara K dedim. Doğal olarak buralarında L olmasını bekliyorum. Şimdi bu durumda ben K ile L arasında bir tane 4 gördüm öncelikle. Bakın şurayı çizdik. Yeşille boyayalım çizdiğimizde. Sonra yine K'dan geldim. Burada bir tane 2 ohmluk direnç gördüm. Sonra bu 2 ohmluk direncin yanında da bir tane 20 voltluk pil gördüm. K L arasında. Yani bunu da çizdim. Bu sefer K'dan çıktım sevgili arkadaşlarım. Yine bu tarafta bir tane pil gördüm. Artı eksi. Burası yine 2 ohmluk bir dirençmiş. Hemen şurada gösterelim. Pardon, şöyle yapalım. Burada bir 2 ohmluk direnç varmış. Bunu da buraya bağladık. Şimdi bunlar 20'ye 20. Doğal olarak benim burada yapmam gereken şey bu devrelerdeki piller birbirine paralel bir kere. Ama burada şunu hesaplamamız lazım. Bizim eşdeğerimiz ne sevgili arkadaşlar? Şimdi biz aslında önce şu yeşille boyayacağım yere dikkat edin. Burayı çözelim. Şimdi aslında buradaki dirençleriniz paralel. Doğal olarak 2 tane 2 varsa burası aslında 1'e eşittir. Bunun yanında da 2 tane 20 var paralel. O zaman birini aldım. 20 dedim. Yukarıda da bir tane 4 varmış. Bunu da böyle çizdik. Bu durumda sizin 20 dediğiniz şey 5 çarpı i'ye mi eşittir? Ne yaptım? V eşittir I çarpı R yaptım. Bu durumda i'imle ne geldi buradan? 4 amper geldi. Yani bunun üzerinden geçen akım 4 ampermiş. Bu ne anlama gelir? Demek ki hem buradan hem buradan 2 amper yollamışız ki, değil mi? Bunların toplamı 4 olup 4 amperin üzerinden geçmiş. İstiyorsanız bir sağlama yapalım. Arkadaşlarım bakın 4 ile 4'ü çarptık 16. 2 ile 2'yi çarptık 10'a 4, topladık 20. Gördüğünüz gibi sağlamayı da bizim için kontrol etmiş oldu. Buradan da akım değerinin 4 amper olduğunu söyledik. Bir başka soru yine nispeten daha basit. EBA'dan alınan bir soru bu da. Arkadaşlarım bakın artı, eksi, değil mi? Bunlar düz bağlı. Bunlardan birini alıyorduk hatırlarsanız. O zaman yapmanız gereken şey 20 artı 10. Bu sefer bunun eksisinin yanına bunun eksisi denk geldiği için eksi 7. Topladınız 30 eksi 7 eşittir 23 volt oldu eşdeğer.
Geldik şimdi tükenme süresine. Kıymetli arkadaşlarım, bununla alakalı da ilk bilmeniz gereken şey şu. Tükenme süresi dediğimiz şey çekilen akımla ters orantılıdır. Çekilen akımla ters orantılıdır. Doğal olarak siz eğer üreteçten çıkan akımı hesap edebiliyorsanız kolaylıkla cevabı bulabilirsiniz. Yani mesela şurada örnek bir soru var. Diyor ki buraların dirençleri eşit. RR, gerilimler eşit, VV. Tamam, yazdık. Şimdi arkadaşlarım buradan I kadar akım çıksa, buradan I kadar akım çıksa, buradan 2I akım mı geçiyor? Buranın da eşdeğeri bunlar paralel bağlı olduğu için R bölü 2 mi? O zaman gerilimlerden birini aldık. V eşittir 2IK çarpı R bölü 2 dedik. Bunlar sadeleşti. Buradan IK dediğim şey V bölü R geldi. Yani buradan çıkan şey V bölü R kadarmış. Aynı şeyi burada yaptım. Bu sefer seri düz bağlı iki tane pilim var. 2V dedim. Buradan çıkan akıma da IL diyelim. Bu da IL çarpı 2R'ye eşit oldu. İkileri sadeleştirdim. Bu durumda da IL eşittir V bölü R çıktı. Ne yani bunların akımları? Eşit. Akımlar eşitse tükenme süreleri içinde ne diyeceğiz? TK eşittir TL çıkacağız. Her zaman böyle mi çıkar? Hayır. Sorudan soruya değişir. O yüzden şekilleri dikkatli takip ediyoruz. Mesela bir başka örnek. 3 farklı şekil verilmiş. Arkadaşlarım buradan geçen akıma I1, buradan geçen akıma 2I2 diyelim. Çünkü her birinden I2 çıktığını söylesek. Bu arada akım verirken paralellerde de buraya vermeyin arkadaşlar. Şu pillerin yanına verin ki toplamı 2 olsun. Kafanız karışmasın. Sonra buradan çıkan akıma da I3 diyelim. Şimdi tek tek I1, I2, I3 yazacağız. I1 dediğimiz şey iki tane pilimiz var. Bölü iki tane direncimiz var. Seri bağlı. Yani I1 dediğimiz şey aslında V bölü R kadarmış. Peki iki tane I2 dediğim şey. Bir tane pilim var. Değil mi? Bunlar paralel bağlı. Bir tane direncim var. O zaman buradan I2 dediğim şey V bölü 2R oldu. Tamam, bunu da yazdık. Şimdi üçüncüye geldik. I3 dediğimiz şey ise yine bir tane V'miz var. Eşdeğerimiz de R bölü 2. Değil mi? Bunlar paralel ve eşit oldukları için burası R bölü 2 olur. Ters çevirip çarptık. Burası 2V bölü R oldu. Şimdi bu durumda bu akıma 2i desek, bu akıma 1i desek, bu akım I bölü 2 mi oldu? Yani akımla süre ters orantılı olduğu için bunun t sürede tükeneceğini düşünsek, o zaman bu 2t sürede, o zaman da bu 4t sürede tükenir. Doğal olarak tükenme süresi olarak en büyük ikinci, en küçük üçüncüdür. Yani 2, 1, 3 A şıkkında olacaktır.
Devam ettik. Yine benzer bir soru arkadaşlar. Akım sorusuymuş bu. Şimdi bunlar paralel. V, V dedik. Bunlardan birini aldık. Burası da V. Bakın artı eksiye denk geliyor. Buranın eşdeğeri 2V. Buranın eşdeğeri 2V. Buranın da artı eksi, bunlar birbirini götürdü. Eksi eksi daha doğrusu. Eksi eksi birbirini götürdü. Burada da bir tane V kaldı. Yani bunun için akıma I1 derseniz 2V bölü R. Bunun için akıma I2 derseniz 2V bölü R. Bunun için akıma I3 derseniz V bölü R. Doğal olarak ne olmasını bekliyoruz? 1 ile 2 eşit. 3 onlardan küçük, yani E şıkkında olduğu gibi. Bir başka soru 2013 ÖSS'de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada da iki tane pil ters. Bakın bunları hemen eledim. Elimde bir tane pil var. V kadar gerilim olduğunu varsayalım. Burada da bunlar düz bağlı. Paralellerden birini aldık V. Bu da V. Dolayısıyla devrenin toplamı 2V. Diyor ki R direncinden burada I kadar akım geçiyor. Şimdi V'de I geçiyorsa 2V'de ne geçmesini bekliyoruz? 2I geçmesini bekliyoruz ama artılara dikkat etmedim. Akım artıdan çıktığı için bu sefer L'den K'ya doğru gitmeli. 2I L'den K'ya doğru E şıkkında gösterilmiş. Devam ettik 13. soruyla. Yine tükenme süresi sormuş. Arkadaşlar özdeş lambalar. O zaman R, R dirençler verdik hepsine. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada 4 tane V var. Burada 2 tane V var ama paralel. Burada bir tane V var. Doğal olarak devreleri yazalım. İK eşittir V bölü 2R. İ ile eşittir. Hatta 2 I ile, değil mi? Buradan 1, buradan 1, buradan 2 doğal olarak. V bölü 2R. Yani buradan İL'yi yalnız bırakırsanız V bölü 4R aslında. Sonra geldik İM. Bu durumda da 4 tane V bölü R var arkadaşlar. Şimdi ne olmasını bekliyorsunuz? M'nin akımı en büyük olduğu için en çabuk o tükenmeli. L'nin akımı da en küçük olduğu için en uzun o devam etmeli. Yakmaya, yani ışık vermeye. LKM şeklinde şık bulup işaretlememiz gerekir bu soru için. Şimdi yine benzer bir soru. Yani şeklen benziyor ama aynı soru değil tabi. Burası V, burası artık soruyu çözdünüz. O yüzden şöyle yapalım. Direkt akımları yazalım. İK dedik. Her bir lambanın direncine de R dedik arkadaşlar. Burası İK ise V bölü R kadar oldu. Şimdi iki tane I ile, neden iki tane I ile? Buradan I çıktı, buradan I çıktı. V bölü R. Doğal olarak IL de buradan V bölü 2R oldu. Sonra geldik buraya. İM'yi yazıyoruz. Burada da sevgili arkadaşlarım I çıktı, I çıktı, I çıktı. Kaç tane I oldu yani? 3 tane. Yine bu da V bölü R'ye eşit paralel bağlı oldukları için. O zaman İM dediğimiz şey de V bölü 3R oldu. Bu durumda tükenme süresi küçükten büyüğe sıralanacak. MLK şeklinde olacak. Bunu da uygun şıkta bulup işaretlememiz gerekecek.
Evet, bir soru daha var burada. Burada da arkadaşlar öğrenci seri bağlı durumdan paralel bağlı duruma getiriyormuş soruyor. Diyor ki bunu yaparken neyi hedeflemek istemiştir? Lambanın daha parlak yanması. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü burada V, burada V varken lambanın uçlarında 2V gerilim vardır. Siz bunu paralel hale getirirseniz gerilim V'ye düşer. Yani lambanın parlaklığı düşer. Pillerin daha geç tükenmesi, lambanın daha uzun süre çalışması yani ışık vermesi zaten ikisi aynı şey demektir. O yüzden cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Evet, geldik videonun son sorusuna arkadaşlar. Şekil 1, şekil 2, şekil 3'te tükenme sürelerini soruyor. Birincisine İK dedik. V bölü R oldu. İkincisine İL dedik. V 2V bölü R oldu. Seri bağlı oldukları için. Üçüncüsüne de 2 tane İM dedik. Buradan çıkan akım, buradan çıkan akım toplandı. 2 tane İM oldu burada. Bu durumda 2 tane İM V bölü R'ye eşitse buradan da İM V bölü 2R oldu. Süresi, akımı küçük olanın süresi büyük olacak. Doğal olarak M büyük, K büyük, L olacak tükenme süresi için. Akımları sorsaydı tam tersini yazacaktık. Böylelikle üreteç kısmını da, elektrik konusunun üreteç kısmını da tamamlamış olduk. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.